Yani özel evrakını Latife boş, e, boşanırken alıp İzmir'e götürüyor Atatürk'ün özel evrakını ve hala bence bu evrak nerede, içinde ne var acaba biliyor muyuz, emin değilim.
Şimdi Atatürk'ün çok yakınlarının yazdığı bir sır meselesi var. Nutuk'ta anlattığı milli sır, Cumhuriyet'te baştan beri aklımdaydı. Milli sır olarak sakladım, sonra gerçekleştirdim değil. Bunu mesela Falih Rıfkı açıkça yazıyor. Yakup Kadri, bunlar masadaki entelektüeller, gazeteciler, yazarlar. İkisinin arasında açıklamamayı taahhüt ettikleri bir sır var. Açıklamamayı taahhüt ettikleri bir sır var. O sırrın ne olduğunu hakikaten bilmiyoruz. Bunu hem Yakup Kadri Karaosmanoğlu hem Falih Rıfkı, o nasıl bir sırdır ki hala Gazi bu kadar etkileniyor? Depresyon anlamında, acısını çekmek anlamında.
Tahmininiz nedir? Sizin tahmin yani
Ben bir tahminde bulunamıyorum. Yani hmm. her neyse e, bu konuda spekülasyon yapmak da doğru değil. Bir takım verilerden, işte Vedat'ın intiharı falan gibi verilerden hareket ederek belki spekülasyon yapılabilir. Ama bu insan Mustafa Kemal'i gösteriyor.
Bir Efe var, müthiş Atatürk hayranı. Ama Atatürk deyince hemen adam ayağa zıplıyor, selam duruyor, şöyle oluyor, böyle oluyor filan. Şimdi gün oluyor, harman oluyor, Atatürk'ün yolu Aydın'a düşüyor, Kuşadası'na. Şimdi Efe de istasyon meydanında çayhanesi var. Geliyor şimdi, ne içersiniz Sayın Paşam? Kahve diyor. Nasıl olsun? Şekerli olsun diyor. Yapma be paşam diyor. Ve yüreği yoluyor herif. <laughs> Bunu da mı yapacaktım bana diyor. <laughs> Efendim özür dilerim. Orada o yörede şekerli kahveyi affedersiniz. Ve bizim adam orada düşüp bayılıyor. <laughs>
Üstadım, Latife Hanım'la alakalı bir sual var. E, Latife Hanım'la görüşenler oldu mu o devirle alakalı? Ve kendisi Mustafa Kemal'den niçin ve nasıl ayrıldı? Niçin kimseyle görüştürülmüyordu? Acaba Latife Hanım'ın hatıratı var mıdır? Ve yakın çevresinde çevresine Mustafa Kemal'le alakalı konuşmuşluğu var mı gibi o tarihten malumat naklolunmuş.
Sen yine beni mayınlı sahaya çekmek istiyorsun.
Yani takipçilerimiz
Rıza Nur çıktığı zaman altmış sekiz senesinde Eyüp Sabri Kalyoncuoğlu vardı. Eski bir subay. Sonra Nakşi Şeyhi oldu. Bizim Fahri'nin şeyhi. Onun bir damadı vardı. Mühendis. Bultan adında bir genç. O sırada Merter. O vaktiyle orası çiftlikti. Merter çiftliği diye. O adam, o çiftliğin sahibini bizim talebeliğimizde oğlu öldürdü. Üvey oğlu. O Merter çiftliğinde orası şehirleşince marangozcular sitesi mi, manifaturacılar sitesi mi?
Keresteciler.
He?
Keresteciler.
Keresteciler sitesi, eline rahmet. Öyle bir site yapılıyordu. Bu Bultan da orada mühendis olarak çalışıyordu. Bir gün dedi ki, benim çalıştığım Keresteciler sitesinde Latife Hanım'ın yeğeni, halası oluyor, kardeşin çocuğu. Benimle birlikte mühendis olarak çalışıyor. Ben de dedim ki şu Rıza Nur'u al, ona götür. Halasıyla ilgili şu satırları göster. Mustafa Kemal neden boşanmış ondan? Rıza Nur kanunen nakli suç teşkil eden bir vaka anlatıyor. O da kitabı aldı gitti. Sonra geldi bana şu bilgiyi verdi. Yeğeni bu satırları okuyunca halasına gitmiş. Kitabı göstermeden önce demiş ki hala sen Mustafa Kemal'den niye ayrıldın? Oğlum o defter çoktan kapandı. Karıştırma demiş. <coughs> Sen kapattın ama bu defteri kapatmayanlar var demiş. Bak Rıza Nur diye bir adam senin boşanma sebebini şöyle şöyle yazdı diye açmış kitabı ona vermiş. Latife Hanım bu satırları okuyunca tüh demiş. Bu adama ben güvendim de anlattım bu vakayı. Çünkü o da zaten Latife Hanım'dan dinlemiş olarak yazıyor. Bu yazılır mı demiş, kızmış.
Hala bu doğru mu? Kapattık dedim ya demiş, kapattı. Yanlış diyememiş yani. Dememiş. Bu hadisenin kahramanı olan Vedat konuşmasın diye Roma Romanya'daki büyükelçiliğe sürülmüştür. Romanya'da o zaman Ali Fuat Türkgeldi'nin oğlu büyükelçiydi. Ali Fuat Türkgeldi'nin oğlunun bir kızı vardı. Kütüphane emekliliğinden, kütüphane müdürlüğünden emekli. Şimdi adını unuttum. Yeşilköy'de otururdu. O babasından, hatta dedesinden, Ali Fuat Bey'den kalmış bir oda dolusu evraka malikti. Be kadın, unuttum adını şimdi. O odaya cinnet odası diyordu. Benim cinnet odam. Aradığım bulamıyorum. Çünkü bir kamyon dolusu evrak vardı orada. Fakat bir dosya çekti bu Vedat'la ilgili. Vedat'ı öldürdüler konuşmasın diye. Vedat Halit Ziya'nın oğludur. Halit Ziya biliyorsunuz Latife Hanım'ın amcasıdır. Latife Hanım Uşşakizade Muammer Bey'in kızıdır. Uşşakizade Muammer Bey Halit Ziya Uşaklıgil'in kardeşidir. Bu evrak arasında Vedat'la ilgili, yani Halit Ziya'nın oğluyla ilgili bana bir takım evrak gösterdi. Bunlar da mayınlı araziye taalluk eder, söylemeyeceğim. Ama öldürüldüğü muhakkaktır. Bunun bir başka delilini söyleyeyim size. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanları tekrar tekrar basılır da bir kitabı vardır ki bir defa basılmış, bir daha basılmamıştır. Bu kitabın adı Vedat için. Vedat onun oğludur ve Latife Hanım'ın boşanmasında bir çirkin fiilin failidir. Vedat'ın öldürüldüğünü o da bu kitapta ima eder, erkekçe söyleyemez, mertçe söyleyemez. Çünkü Vedat'ın ölümü Mustafa Kemal'in sağlığındadır.
Hatırat yazmaya gelince Latife Hanım hatırat yazmıştır. Belli bir müddet sonra basılmak üzere. O müddet şurada beş on sene evvel dolmuş. Bunu bir heyeti ilmiyeye göstermişler. İlmi heyete göstermişler. Şimdi adı aklımda değil. O zaman doksan yaşlarındaydı. Halen yaşıyor mu bilmiyorum. Lozan'da da müşahede Nihat Reşat Belger. Nihat Reşat reisliğinde bir komisyon inceledi. Gazetelere beyanat verdi. Bu hatırat bugünün şartlarında yayınlanamaz. En az yirmi beş sene daha beklemesi lazımdır diyor. Bu hatıratla ilgili de ortalığa çıkan bilgi de bundan ibarettir. İçinde ne varsa Mustafa Kemal'in vasiyeti gibi açıklamayı mahsurlu görüyorlar. Acaba Rıza Nur'un yazdığı vakayı mı yazmıştır, başka şeyler mi yazmıştır? Bilen yoktur. Nihat Reşat yirmi beş sene daha yayınlanamaz deyince hatırat kaldırmıştır.